He, ofis. Oğlum adam <laughs> ikinci yılda çekti yere. <laughs> Ya bu YouTuber artı yayıncı, hani bu şeyi var ya, olayı var ya, bu ayarlayacağız abi olayı. Apayrı bir şey ya. Gerçekten bizi geçti yani. <laughs> Benim bir yıldır sözüm var arkadaşlar, daha durun. Durun, daha bir yıldır sözüm var, bak görüyorsunuz.
Uzun bir aradan sonra hepinize merhaba. Bugün kurucusu olduğum House İstanbul'u gezeceğiz. Hadi hep birlikte içeriye göz atalım. Şansa da hava yağmurlu. Benim halim. Don't
Oğlum bir video izleyin lan.
stop till you get it, man. Man. Evet arkadaşlar, burası
Şş, durun oğlum, yazmayın öyle şeyler, bir video izleyin oğlum.
evimizin en önemli alanlarından bir tanesi. Kitchen'ımız, mutfağımız, stüdyomuz. Evet, buyurun. Burası yüzde yüz ses yalıtımına sahip profesyonel bir ses stüdyosu. Kendi kayıtlarımı burada alıyorum. Aynı zamanda House Müzik içerisindeki label'daki diğer arkadaşlarımız da geldikleri zaman buradan faydalanabiliyorlar, burayı kullanabiliyorlar.
Ben çocukluğumdan beri müzikle uğraşıyorum ve sosyal medyada insanlarla müziğimi paylaşıyorum. Burada House'da, stüdyoda çok güzel şarkılar yapıyoruz, kaydediyoruz ama House'un aslında bana bir stüdyodan çok daha fazla katkısı var. Ben gerçekten burada evimdeymiş gibi hissediyorum.
Her şey son teknoloji arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ama bir şey var ki çokça sordunuz arkadaşlar. Onu gırgır zannediyorsunuz. Fakat o sandığınızdan çok daha fazlası. Bir gırgır. Evet. Yanılmıyorsunuz, o bir gırgır. Burada böyle tatlı bir ayıcığımız var.
Gırgır niye orada duruyor lan?
Burada böyle tatlı bir kaktüsümüz var.
Ne yapayım? <laughs>
Fazla radyasyona maruz kaldığımızı düşündüğümüz için alıp koymak istedik.
Ne yapayım? Baba burası var ya, burası lava akustiğin işi ha, onu ben söyleyeyim size.
Burası böyle
Ben stüdyoyu gördüm mü tanırım.
benim en fazla vakit geçirmekten
Burada da yazıyormuş zaten bak, lava akustik diye. <laughs> Şunu gördüm mü kesin bilirim, bura lava akustiğin işi diye. Orada böyle stüdyo
keyif aldığım alan diyebilirim bu arada.
siz bilmiyorsunuz ki işte, ne yapayım diye bilmiyorum. Nereden bileceğini bu müzisyen biliyor oğlum bunu.
Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safa. altı Aralık'ta doğum günümde sizlerle.
Aa.
Evet.
İzlemedim oğlum, izlemedim. İzlemedim baba, izlemedim. İzlemedim. Oğlum.
Adamların tarzını biliyorum. Bak yaptığı şeyleri biliyorum. Çok başarılı Türkiye'deki ve şey. Dur buradan bir şey gönderelim oğlum. Oğlum durun durun buradan bir şey yapalım. Bizim de stüdyo yapılacak ya, bekle baba. Adamların olayı biliyorum. Bizim de içeri stüdyo yapılacak ya. Oradan bir bize de ecük bir stüdyo yapar mısınız diye. otuz metrekarelik falan. Şeyden biliyorum ya, şaka bir yana. Ee, geçen şeydeydim ya. Ee, Cem abilerdeydim ya geçen. Cem, <laughs> Cem Yılmaz'ın evi yaptılar bizim Cem abinin. Ee, şey Anıl abilerleydim ya. Anıl abinin evini yaptılar. Ha, evi dedi yeşil oğlum, bildiğiniz şey zaten ya, yeşil oda yani. Bak yine tarz, anladın mı? Hani tarz olarak şey olarak ledler medler oradan böyle gördün mü? Baba bir de biz ses mühendisliği bitirmiş adam, ben panelden anlarım ya. O ölçüm aletine gerek yok ya. Cem abi acayipsin. Ölçüm aletine gerek yok. Ben böyle baktım mı bak şunu yaparım odada. Panel lazım, şuraya lazım iki tane yansıtma şöyle. Tabii bizde öyle baba bu iş. Onu da söyleyeyim yani.
House'da odalar bitmek bilmiyor arkadaşlar. Burası da fazla yüksek sese maruz kaldığımızdan dolayı arada bir kendimize vakit ayırmamız gerektiğini düşündüğümüz o muhteşem oyun odamız. Evet. Evet. Selam. Kolay gelsin. İyi eğlenceler. Eyvallah. Acayip keyifli bir yer. Evet. Ben bu gimbal'ı kullanmayı bilmiyorum. Uzun süredir video çekmediğimden nasıl yapılır unutmuşum arkadaşlar. Ama bildiğim tek bir şey var. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. He?
Oğlum bu ne ya?
Benjamin Joker.
İçmeyeceğim artık. Juul da içmeyeceğim ha.
Evet. Burası ikinci katımız. Yoruldum.
Reynmen, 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 Reynmen.
Bayılıyorlar bana ya.
Oley!
Evet. Burası da yaratıcı içeriklerin, fikirlerin bulunduğu,
Oğlum. Drop nasıl drop ya? Bunu nereye çekeyim oğlum bunu? Bu server mı sıkıntılı ya? Aa. Tamam. Tamam yo bak yaptım. Yaptım, sıkıntı yok chat. Sıkıntı yok.
kurgu montajların gerçekleştirildiği, tasarımlarımızın yapıldığı workstation alanımız.
Günümüzde online reklamcılık çok yaygın. House'un bu konudaki farkı ise tüm imkanlara sahip oluyor oluşu.
Evet. House.
Çalışanlar olarak kreatifliğimizi ve yaratıcılığımızı her alanda doğru bir şekilde kullanabiliyor olmamızı sağlıyor.
Bugün House İstanbul'un kurucusu kendi başarısını kanıtlamış bir adam.
Tabii. Ne yapayım ben?
Yani Reynmen.
<laughs>
Sizce bu ajanstan çıkan işlerin başarısız olma ihtimali ne kadar fazla?
Ya oğlum.
Yalnız bilgisayarlar yanıyor.
Bak yanıyor.
Birçok projede görsel efekt sanatçısı olarak çalıştım. Görsel efekt imkanlar dahilinde ilerleyebilen bir meslek. House bu imkanları bize sağlayabildiği için daha iyi işler çıkarabileceğimize inanıyorum.
Ha. <laughs> Ekibimizi sakın üç kişi zannetmeyin. Çünkü dahası var. Yeterli. Hareket değerli.
Televizyon neymiş lan o?
Evet. Burası ise video, prodüksiyon ve yakın zamanda başlayacak olduğum podcast yayınlarının gerçekleştirileceği oda.
Ne espor.
Bir yıl oluyor gerçek anlamda influencerlık yapmaya başlamam.
Baba adam bana bir şey yedirdi. Ee, neydi onun adı? Tatlı yedirdi. Yani Berk Kemal'in ağzına veriyor diye başlık atmışsınız. Allah sizin belanızı vermesin ya. Ya bu adam sosyal medyanın, bu adam temiz adamı. Bu adam efendi çocuğu diye anılıyor. Bizim kitleyle tanışması böyle olmamalıydı bu adamın ya. Berk Kemal'in ağzına verdi ne demek oğlum? Yaprak bu. Dudak arasına koyuyorum böyle.
Ve yani bunun matematiğini, mutfağını tam anlamıyla öğrenmem ki gerçi tam olarak öğrenmiş de sayılmam çünkü yani burası bana ne kadar uzun süredir bu işi yapıyor olsam da her gün yeni bir şey öğrenebileceğimi öğretti.
Ya dur şimdi sen de Allah Allah.
En çok merak edilen işin mutfağı. Aslında birçok deneme var her yerde. Bunun akademik tarafını açmaya çalışıyorlar, dijital dersler veriyorlar ama hiçbir yer işin mutfağı gibi olmuyor.
Evet.
İşin mutfağı da burası.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle House'un tüm gerçeklerini paylaşacağım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Buradan beğenip, şuradan like atmayı, beğenip like atmayı. Bir başka kutu açılımı videosuna daha hoş geldiniz. Burada kutular kendi kendine açılıyor. Evet, kutular kendi kendine açılmayı sürdürürken sizi bir diğer en sevdiğim oda olan toplantı odasında ağırlamadan önce size çok güzel bir şey göstereceğim.
Ürün yerleştirildi. Ürün yerleştirildi, gördüm onu.
Gel abi. Oo, kanka, burası hazır değil daha. Evet, ne demiştik? Toplantı odası demiştik.
Ora ne lan?
En sevdiğim diğer oda demiştik. Buyurun efendim. Hemen burada bizi bir teleskop karşılıyor.
Dur hatırlamaya çalışıyorum.
Teleskop
Bir dakika bir dakika hatırlamaya çalışıyorum. Hatırlarsam direkt söyleyeceğim. Tüm sırrı bozacağım. <laughs> Dur oraya. İlk daha yemin iki yıl bir buçuk yıl falan oldu. Tuvalet mi orası? He ora pavyon aynen. Aynen aynen oraya geceleri pavyon oluyor orası. Oğlum.
Ferit anlattı mı? <clears throat> Yo hatırlaya ya yerleri değiştirmişler baba. Ondan dolayı ayrı. Mesela o bilgisayarları vesaire o düşünülen yer orası değildi başta. Şimdi oraya çekilmiş falan. O yerler değişmiş, onu dikkat ettim yani. Çünkü benim bildiğim orası bilgisayar olacaktı. Ora oraya gelecekti. O Yılmaz abiyle gittik ya. Oğlum Yılmaz abiyle gittik lan. <laughs> Onu siz bilmiyorsunuz. Yo gördünüz mü? Yusuf'un storiesinde de görmüş olabilirsiniz bir yıl önce falan. Yılmaz abi aldım götürdüm dedim. Bizim dedim bir arkadaş var dedim abi dedim gel dedim. Yılmaz abi dedi yine mi Kemal dedi ya. Abi dedim gel bir ya dedim bir tanışalım edelim. Adam dedi seversin dedim yani sen de dedim. Yine mi dedi ya burada da mı dedi. <laughs>
Ne için diye soracak olursanız her zaman bir teleskopa sahip olmak istemiştim. Çünkü gözüm yükseklerde. Evet, devam ediyoruz.
Ne yapayım?
Evet, toplantı odamız arkadaşlar. Ve House'un medarı iftiharı, reisi cumhuru, babası, direği, Head of Digital'i Burak Koşar arkadaşlar.
Burayı inşa etmeye başlamadan önce Yusuf abi beni karşısına aldı ve dedi ki hayallerindeki ofisi inşa et. Biz burada aslında birçok gencin hayalleriyle ilmek ilmek bir şekilde bir ofisi inşa ettik. Burası Türkiye'deki sosyal medya ve dijital pazarlama sektörüne çok ciddi bir katma değer oluşturuyor. Burada oluşturulan projeler dünyada ses getiriyor. Burada oluşturulan projeler insanların dilinde dolanıyor.
Sol aynen mono alınmış ses.
Ve gerçekten biz burada gençler olarak da dünyaya ve sektöre yön verebilen işler başarabileceğimizi göstermek için var oluyoruz. Bu şekilde bizim hayallerimiz var ve hayallerimizin peşinde House'u sürükleyen ve House'u beraberinde götüren yüzlerce insanla çok güzel işler başarabileceğimize inanıyoruz.
Olur olur öyle.
Evet arkadaşlar, burada nacizane ödüllerimiz. Şimdi hepsini tek tek saymaya başlarsak biraz uzun sürebilir. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir oturalım, bir rahatlayalım.
Oo!
Bu arada arkadaşlar ofisin tüm mobilyaları Nurus'tan. Evet, evet bir canlı, bir canlı bağlantımız var. Hattın diğer ucunda Nurus'un baş tasarımcısı Renan Gökyay beyefendi var. Evet.
Çok iyiymiş lan bu arada.
Alıyor. Evet. Evet.
Sevgili Yusuf benden mobilya almak istediği zaman hem çok şaşırdım hem de çok sevindim. X kuşağı, Y kuşağı, bunlar koltuğu hep üstünde oturulacak sadece bir şey zannettiler. Halbuki Z kuşağı e, zannedersem kendilerini daha çok seviyorlar, sağlıklarına daha düşkünler ve ne istediklerini iyi biliyorlar. Her koltuk birbirinin aynısı değil. Nasıl her dört tekerlekli araba aynı değilse her beş tekerlekli şey de vücudunuza layık değil arkadaşlar.
Kesinlikle. Sizi en iyi ben anlıyorum Renan Bey. Teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar. Evet, bir sonraki odamız Reynmen'e ait. Bakalım Reynmen'in odası nasılmış? Efendim burası da benim misafirlerimi ağırladığım, özel toplantılarımı gerçekleştirdiğim kişisel odam. Şöyle şehirden uzak ofisimizin balkonunda bir temiz hava almaya ne dersin Eraycığım? Lütfen.
Muhteşem. Bu arada ofisimiz özel bir sistemle donatıldı. Bundan bahsetmek istiyorum biraz. Intera akıllı ev sistemleri ofisimizdeki tüm elektrikle çalışan mekanizmaları akıllı cihazlarımızdaki Intera aplikasyonundan kontrol etmemize olanak sağlıyor. Bu da beraberinde ofisteki her şeyi uzaktan kontrol edebilmeyi ve en önemlisi elektrik tasarrufunu beraberinde getiriyor. Şunu da belirtmek istiyorum. Intera küresel anlamda otomasyon alanında hem yazılım hem donanım geliştiren Türk bir firmadır. Kendilerini tebrik ediyoruz. Teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sana çok özel bir şey göstereceğim. Tek tuşla kontrol etmemize olanak sağlayan uygulamamızdan faydalanıp bunu sana göstermeme lütfen izin ver Eray'cığım. Evet, geliyor. Hazır mısın? Abi neyse, onu göstermeyelim, laf olur şimdi. Onu hiç, ona hiç girmeyelim abi. Şöyle ben biraz kendi odamdan bahsetmek istiyorum sana.
Bu adamda da bu var işte. Bu göstermeyi sevmiyor bu adamda, anladın mı? Yani kendine. Kendine yani baba.
Lütfen. Öncelikle kalabalık olan her şeyden dikkatimi
Yo belli, o efektçi yüksek para verilmiş zaten. Maliyet o yüksek bak. Her her alanda kullanılmış o. Her şakada var. <laughs> O çok belli bak. Bu video başı fazla anlaşılmış. Her şakaya dahil olmuş yani, onu söyleyeyim. <laughs> Yap yap bak. Bir dakikada üç şaka. Öyle bir şart koymuş Yusuf orada.
dağıtabilecek kalabalık olan her şeyden çok uzak, sade, gayet tatlı.
Orada kaçırdınız bak. Az önce şeyi kaçırdınız mesela. Şakayı kaçırdınız. Burada da bir şaka var aslında. Neredeydi o odayı gösteriyordu?
Kemal,
Efendim Cyber'cığım. Heh.
senin üstün bilgilerine dayanarak bir şey soracağım.
Ofisteki her
Şimdi biz mes- İstanbul'a geleceğiz ya.
Bak burada da burada da mesela bak PlayStation beş eklemiş, gördünüz mü? Bu Instagram efekti bu. Bu her, her bak burada da bir şaka var, onun farkında değilsiniz siz. Bunları görün baba, bunları bir tek tek ben söyleyeyim burada şakaları. Evet Cyber'cığım.
Ha, biz şimdi İstanbul'a geleceğiz ya. Mesela böyle bir ev dizayn etmemiz ne kadar tutar?
Ya ben iç mimar mıyım pezevenk?
Böyle bir evde yaşamak.
Ben Allah aşkına, sen niye bu yayıncılar her şeyi biliyor bilmem ne kafasında şey düşünüyorsun?
Ben yayıncılar değil, ben sen her şeyi biliyorsun sanıyordum.
Ben sana söyleyeyim. Ben iyi bir gözlemciyim. Ben her şeyi bilen, her şeyin şey ustası, fiyatı da verir şey. Bak iyi bir gözlemciyim. Burada benim gözümde dikkatimi çeken, siz bunu burada bir şaka, küçük bir video olarak izliyor olabilirsiniz. Ama ben şuradaki üç milyon liralık Mercedes G kasa iki bin yirmi modelle takılmış durumdayım şu an.
Oğlum o o şey değil mi ama minibüs?
Beyaz bir G kasa var orada.
Abi neyse onu göstermeyelim, laf olur şimdi. Onu hiç ona hiç girmeyelim abi.
Yok ben ettim lafını. Ben başka bir şeyin lafını ettim ama Yusuf. Transit. O Travego, Travego. Minibüs aynen o.
<laughs> Doblo değil mi oğlum o ya?
Aynen aynen. Oğlum beyaz Mercedes G o. Mercedes G beyaz.
Mercedes, Mercedes.
Ah. Al tepeden. Ben de bunu harbi nasıl anladım amına koyayım üstten. <laughs> Bir dakika. Harbi. <laughs> Bu da göz yani, anladın mı bu da? Of, izlemiş diyor. Yok lan izlemedim. Forza'da hep üstten görüyorum ya.
Bindin değil mi?
Yok Forza'da üstten görüyorum ya hep. <laughs>
<laughs>
İçini bilmem üstten görüyorum hep Forza'da oyunda.
Bu kadar. <laughs>
Abi neyse onu göstermeyelim, laf olur şimdi. Onu hiç ona hiç girmeyelim abi. Şöyle ben biraz kendi odamdan bahsetmek istiyorum sana lütfen.
Kemal bu Çatalca size yakın değil mi?
Kes lan. Çatalca mı? Ne? Neye yakın dedin?
Çatalca size yakın değil mi? Biz oraya taşınacağız büyük ihtimal.
Çatalca. Çatalca. Çatalca neredeydi oğlum?
Orada
Bakayım bir.
aslında İstanbul. Orada Mübadele Müzesi'nin orada ev bakıyoruz biz. <laughs>
Silivri'de orospu burası.
Silivri de İstanbul'da. Dur, Çatalca değil miydi ya?
Baba siz bu yakın olmuş biraz.
Aha aha Çatalca Mübadele.
Siz Tekirdağ, Çorlu, Çorlu'ya falan taşınırsınız, daha çok görüşürüz yani.
<laughs>
Oğlum benimle alakasız bir yere taşınıyorsun sen. Ben İstanbul'un bu tarafındayım. Anadolu'nun öbür tarafı. Ee, M bir Parkı biliyor musun? F bir Park. Intercity.
Ne biliyorum biliyorum ama.
F bir Park'ın oralardayız. Ee, birbirimize tam tersiz yani. Bak sen sen buralardasın, ben buralardayım. Yani öyle düşün. Hani tam böyle şey. Ben hadi şuralara gidip geliyorum falan böyle yirmi otuz dakika ama sen ta neredesin oğlum?
Oğlum ne küçücük mesafe amına. Aynı şehrin içinde sonuçta.
Sen bir İstanbul'a gel. Şimdi Antalya'da yaşayan adam bunu söylüyor ya.
Ne kadar tutar?
<laughs> Antalya, Mersin, Diyarbakır. Sen bir gel buraya. Göreceğim ben seni şuradan şuraya ne kadar tutar.
Kaç saat mesela?
Ya baba bak bu, böyle bir soru sormayacaksın oğlum İstanbul'da. İstanbul'da böyle bir sorun yok yani, böyle bir şey. Yani dileyli saat verilir mesela İstanbul'da. Mesela saat orada üçte olacağım denmez. üç, üç diye düşünülüyorsa dörtte orada olacağım dersin. Çünkü anlık bir şey olur. Allah korusun bir kaza olur birisi. Bir şey olmuştur. Bir, birisi geçiyordur. Özel bir insan geçiyordur. Ee, devlet büyüklerimizden. Yol kapatılır. Bir şey olur. Orada bir kaza olur.
Baba bunların bu istisnalar olmazsa kaç saat?
Bir şey olur.
Bu istisnalar olmazsa nereden nereye kaç saat?
Mesela oradan Sultanbeyli yazıyor be orada aha.
Bu Çatalca'dan senle benim ev mi?
Heh. E mesela.
Senle benim ev neredeyse ben sana söyleyeyim.
Mesela.
Ee, şey bir dakika. Geçen ben daha şeye gittim. Buralara gittim. Büyükçekmece. Ee, iki buçuk saat falandır. İki, iki buçuk saat bomboş yol. Yani boş yolda iki buçuk saattir.
Nasıl ama? <laughs>
Ben öyle söyleyeyim sana. Yani boş diyebileceğimiz bir trafikte.
Kanka ben biz Antalya'dan Konya'ya üç saatte gidiyoruz ha.
<laughs> Oğlum aynı değil işte, onu bak, bak onu bak ondan bahsediyorum.
Abartma.
Gerçekten ha ya İstanbul içi apayrı bir şey baba. Apayrı bir şey yani. Doğru, Bursa'dan daha çabuk gelirsin bana. Aynen öyle. Mesela Vikrens bana geldi geçenlerde iki üç hafta beş hafta oluyor. Bir saatte mi kırk beş dakikada mı ne geliyor? Ama burada dur kalk bilmem ne.
Ne? Ben oradan gemiye bineceğim. Bursa'ya gideceğim. Bursa'dan bir daha gemiye bineceğim. Sultanbeyli'ye geleceğim. Oradan senin eve geleceğim he.
Aa daha kısa geliyor olabilir lan buradan direkt gemiye binsen. <laughs> Şuradan direkt sen gemiyle gelsin daha kısa olabilir harbiden. <laughs> Ya kesin değildir de. Power is off five minutes.
Baba bu İstanbul çok karışık ya.
Uh, this save energy. Would you like disable automatic standby? Dur amına koyayım, kapatıyor ekran kendini. Yes. Sen otomatik standby'ı kapat.
Ay.
He, diyor ki dört saat beş saat üstü çalışıyorsam diyor kendi başıma, kendi kendime kapatayım diyor. Anladım.
Kemal senin yata bineriz gelirim oradan.
<clears throat> Viley gibi oldum amına koyayım harbiden ben de. <laughs> Devam.
Öncelikle kalabalık olan her şeyden, dikkatimi dağıtabilecek kalabalık olan her şeyden çok uzak, sade, gayet tatlı bir odam var. Gayet memnunum bundan.
Güzel.
Burada bir plak çalarım var. Çünkü altın plaklarımı çalmak için bir cihaza ihtiyacım vardı. Umarım House'daki diğer sanatçı arkadaşlarımızla beraber bu duvarı en kısa zamanda doldurmayı hedefliyoruz. Umarım. Burada böyle çok tatlı bir ışığımız var. Yerden yüksek. Muhteşem. Süper. Bu arada normalde Leyla ve diğer şarkıların altın plakları henüz gelmedi.
Çok tatlıymış. Leyla.
Yani toplamda beş ya da altı taneye sahibim. Ama henüz sadece üç tanesi var. Artı yüz milyon streamde bir altın plak kazanıyorsunuz.
Ne yüz T L lan? Adama teklif mi gönderelim altın plağı yüz T L'den verdi. Ne siz derdiniz anlamadım.
Benden yüz elli çalışır.
Bana mı yüz T L dediniz? Bende kapalı ki şeyler. Siz nereden göreceksiniz şeyi? Botu açık unutmuşsun. Ya amına koyayım, sabahki çekilişi yazıyorlar ya. Ya sizden de var ya bir şey kaçmıyor amına koyayım be.
Lan nereden bunu gördünüz de?
O ilk paranın kokusunu alan biri vardı, ondan oldu.
Oğlum harbiden o kim aldı o paranın kokusunu da buraya altı yüz kişi. Hazır o kadar girdik şimdi bir tane de çekmezsek ona Yiğitcan bir hayırlı olsun.
Herkese açık çekiliş miydi bu?
Adamlar zorla çekiliş yaptırdı amına koyayım ya. Ben niye yine zararda başlıyorum oğlum şu yayına daha bir saat dolmadan ya.
Muhteşem değil mi? Harika. Ve her şey akıllı olduğu gibi mobilyalarımızın da akıllı ve elektronik olduğu ofisimizde size şov yapmama müsaade edin. <laughs> Muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem. Daha ne diyebilirim ki? Ne diyebilirim?
Yok baba. Bu efektçi bu adam
Bu gerçek
Ofisteki
bulmakla, bu abiyi bulmak
shop bu ha.
ben dahil her şey akıllı
lazım.
Bu shop, bu gerçek değil.
arkadaşlar. Çünkü Z kuşağına yakışanı yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. Gördük mü onu? Hocam onu görmezsek. <laughs> Rica edeceğim. Teşekkür ediyorum.
<laughs> O kim lan?
Biz bu ofisi inşa ederken doğan ihtiyaçlarımız oldukça çeşitliydi. Tüm ürünleri hepsi buradan satın aldık ve şu an yılın en büyük indirimi Efsane Cuma kampanyası başladı.
Aha!
House'daki bütün ürünlere ve devam eden kampanyalara siz de açık ile. Teşekkür.
Bayram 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 bayram. <laughs> Trendyol kalp atıyor. <laughs>
Lan öyle demeyin belki.
Ya siz nasıl adamlarsınız ya.
Neyse. <laughs>
<laughs> Editör videoda ne kadar efekt olsun Reynmen, evet. <laughs> Ay ay.